Sevgili gençler merhabalar. Bir başka coğrafya dersinde Güven Hoca ile berabersiniz. Bugün arkadaşlar sizlere yeni bir A Y T sınavı hazırladım. on beş soruluk. Özellikle çeşitli kaynaklardan toparlıyorum. Konu başlıklarına uygun olmasına dikkat ediyorum. Bu soruları iyi değerlendirin. Burada bahsettiğim konuları tekrarlarda biraz daha öne çekebilirsiniz. İhtimali yüksek konular bunlar arkadaşlar. Seri bir şekilde başlayalım. Şimdi sevgili gençler, A Y T'de çıkabilecek soru kalıplarından bir tanesi, ısrarla söylüyoruz, küresel ve bölgesel örgütler. Bakın yirmi otuz tane konu çalışın demiyoruz. Son viraja girdiniz. Burada yapacağınız en mantıklı iş doğru konulara odaklanmak. O zaman hiç erinmeyeceksin. Küresel ve bölgesel örgütleri çalışacaksın. Biraz da ayrıntılı çalışacaksın. İşte genel merkezi şuradır, Türkiye üyedir, değildir, bölgeseldir gibi. Anlatabiliyor muyum? Ekonomiktir, askeridir. Bunlara dikkat edin. Şimdi burada Avrupa Birliği ile ilgili bir sorumuz var. Kuruluş amaçlarından biri değildir demiş. Ülkelerin ekonomik politikalarını uyumlu hale getirilmesi. Evet, Avrupa'daki ülkeler için ekonomik birliktelik sağlamak var. Üye devletler arasında siyasi politik ilişkilerin geliştirilmesi. Evet. Ülkeler arasında iş gücünün serbest dolaşımı, arkadaşlar e, vize kolaylığı, e, vize zorunluluğunu ortadan kaldırıyor. Yine gümrük birliği ile ilgili kolaylıklar var. Üyeler arasında sermaye ve hizmet birlikteliğinin sağlanması. Evet. E hocam, uluslararası finansal istikrar. Sevgili gençler, bak teknik bir bilgi. Avrupa Birliği bölgeseldir. Bölgeselse uluslararası finansal istikrarın geliştirilmesi Avrupa Birliği ile alakalı değildir. Sorumuzun cevabı Edirne'dir. Konu örgütler. Evet, devam ediyoruz. iki numaralı soru. Şimdi iki numaralı soru yine Ö S Y M'nin yoğun olarak tercih ettiği konulardan bir tanesi ama ben burada biraz daha farklısını seçtim. Neden? Diyor ki jeotermal enerji. Jeotermal enerji sıcak su, fay, kırık arazi, volkanizma, bunlarla bağlantılı bir soru. Ama direkt işte deprem, volkanizma demiyor da sıcak su enerjisi. O zaman ben yine deprem, volkanizmayla e, bağlantı kuracağım. Peki çözdüğümüz sorularda ne yapıyorduk arkadaşlar? Amerika'nın batı kıyılarını şöyle bir tarıyorduk. Şuradan Atlas Okyanusu'na dalıyorduk. Akdeniz, Türkiye üzerinden İran, Afganistan, Pakistan, Hindistan, Japonya. Şöyle bir şöyle bir H harfi yapıp şuraları da içine katıyorduk. Şuralarda her yeri gözümüz kapalı işaretliyorduk.
Peki arkadaşlar bir de Atlas Okyanusu'na şöyle bir şey yapıyorduk ki şu verilen yer İzlanda'dır. İzlanda'da aktif yanardağ var. Sürekli sorulara yansıyor. Peki Afrika içinde şurada Doğu Afrika Grabeni'nin olduğu noktayı gösteriyordu. Şimdi verdiğimiz bu hatta göre kim boşta kaldı sevgili gençler? iki numaralı yer. iki numaralı yerde jeotermal enerji kaynağından yararlanma daha azdır. Lütfen şunu çizelim. Tamam mı? Bak bu, bu denemeyi izliyorsan burada sana sağlayacağımız en önemli katkı bu. Bu H harfini yapacaksın. Bir kere iki kere, çünkü bu sana deprem diyecek, volkanizma diyecek, işte bu şekilde jeotermal enerji kaynağı diyecek. Birçok soruyu yapmana fayda sağlayacak. Evet, üç numaralı konumuz. Doğal kaynaklarla ilgili bir konu seçtim. Arkadaşlar çevre kirlenmesi doğal kaynakların kullanımı ile ilgili bir yorum sorunuz gelecek. Bak çok bilgi demedim, yorum. Ha tavsiyem ne? Kitabınızın son kısmındaki doğal kaynak bölümünü yani bir okuyun, kitap okur gibi okuyun. Ne var ki? Bir gününüzü almaz bile. Oradaki okumanıza göre daha sağlıklı yorumlar yapabilirsiniz. Evet, doğal kaynaklarla ilgili olarak verilen bilgilerden hangisi yanlıştır demiş. Doğal kaynakların yanlış kullanımı çevre sorunlarında artışa neden olur. Evet arkadaşlar, yanlış kullanım çevre sorunlarına yol açar. Doğal kaynakların kullanımı nüfusun hızla artmasına ve teknolojideki gelişmelere bağlı olarak artmıştır. Evet, bu da doğru bir cümle. Yanlışı arıyoruz. Ülkelerin doğal kaynaklar yönünden zengin olması, gelişmesi üzerinde yeterli değildir arkadaşlar. Evet, gelişmesi üzerinde yeterli değildir. Neden? İşte sana Venezuela. İşte sana Nijerya. Doğal kaynakları çok ama gelişememiş. Japonya arkadaşlar doğal kaynağı az ama gelişmiş. Yani burada ne diyor? Doğal kaynak yönünden zengin olması, gelişmesi üzerinde yeterli değil. Ben de diyorum ki bu cümleyi destekliyorum. Çünkü Venezuela ve Nijerya örneği var. Peki geldik buraya arkadaşlar. Doğal kaynaklar yönünden fakir ülkeler gelişemez. Eşittir Japonya, Güney Kore. Bunlar gelişmiş. Doğal kaynakları çok fazla değil. Ama bu diyor ki gelişemez diyor. Kısaca şu soruyu çözeceksen şunları öğren. Kanada, Amerika Birleşik Devletleri, Rusya gibi ülkeler doğal kaynakları çok, bunu çok iyi kullanmış, sürdürülebilir kullanmış ve gelişmiş. Venezuela, Nijerya gibi ülkeler doğal kaynakları çok, gelişememiş.
Japonya gibi ülke doğal kaynağı az ama gelişmiş. Kısaca gelişmişlikte doğal kaynak net bir kriter değildir. Soruda doğal kaynak yönünden fakir ülkeler gelişemez diyor. Arkadaşlar gelişebilir. İşte bunun örneği Japonya. O zaman cevabımız yalnız dört olacak. Devam ediyoruz sevgili gençler. dört numaralı soru. Gelişmişlik geri kalmışlık karşılaştırması. Bunu nüfus piramidiyle yapabilir. Bak nüfus piramidiyle yapabilir. Doğum ölüm oranları, okuma yazma oranları, yaşam standartlarıyla yapabilir. Burada olduğu gibi bir ülkenin dışarıya sattığı ürün, ihracat, ithalattaki ürünlere göre de yapabilir. Senin yakalaman gereken nokta şu. İthalatında ham madde, ihracatında sanayi ürünü. Şimdi arkadaşlar bak şunu unutmayın. Teknik olarak ithal etmek, bir ülke dışarıdan bir şeyler alıyorsa bu iyi bir şey değildir. Hocam dışarı bir şeyler satıyorsa bu iyi bir şeydir, para kazanıyor. Ama şimdi şu cümleme dikkat et. Eğer ben dışarıdan, başka ülkelerden ham madde alıyorsam, işlenmemiş mamul alıyorsam, tarım ürünleri alıyorsam bu ithalat benim geri kaldığımı değil, geliştiğimi gösterir. Peki ihracatta dışarıya sanayi ürünleri satıyorsam e demek ki kıymetli ürünler satıyorum. Kendim üretip altyapım var, teknolojim var. Buradan yakalaman gereken olay şu. Ben gelişmiş ülkeyim. İthalatında ham madde vardır, ihracatında sanayi ürünü. Hocam gelişmiş ülkeyim. Hangisi söylenemez? Gelişmiş ülkelerde ham madde gereksinimi fazladır. Çünkü her türlü sanayi altyapı teknolojisine sahibim. Onları işleyecek ham maddeyi dışarıdan alacağım işte. Tamam mı? Yani bu cümle gelişmiş ülke için uygun. Enerji tüketimi fazla. Evet. Dış ticaret hacmi geniş. Dışarıya sürekli sanayi ürünleri satıyorum. Ekonomik değeri yüksek olan ürünler. Sanayileşmiş bir ülke. Evet. Arkadaşlar gelişmiş bir ülkede tarımda çalışanların oranı fazladır diyemezsin. Bu geri kalmış ülkenin özellikleridir. Dörde birden de bu soruyu çözebilirsin. Evet, geldik beş numaralı soru. Sanayileşme, göç, şehirleşme, çevre kirliliği, işte gecekondulaşma tarzında bir yorum sorusu. Ben soruyu inceledim, beğendim. Onun için e, size bir şeyler katacağını düşünüyorum.
Şimdi sanayileşme, göç, şehirleşmede oklara dikkat edin. Karşılıklı etkileşim var. Birbirlerini etkiliyor arkadaşlar. Burada diyor ki şematize edilmiş kavram haritasından sanayileşme, şehirleşme ve göç olguları ile ilgili hangisi söylenemez? Sanayileşmenin hız kazanması beraberinde şehirleşmeyi arttırır. Bunda bir sıkıntı yok arkadaşlar. Çünkü sanayileşme o bölgede iş olanakları demek, insanların o bölgeye yerleşmesi demek, dışarıdan gelmesi demek. E bu da konut yapımı demek, şehirleşme, kentleşme artacak. Sonra şehirleşme, sanayileşme, göç etkileşim halindedir. Evet, bunu zaten burada da görüyoruz. Bu da doğru. Bir yerleşim yerinde göçlerin artmasına bağlı olarak sanayi faaliyeti gelişir. Hadi bakalım. Düşün. Bir yerleşim yeri düşünüyoruz. Herkes oraya göç ediyor. Göçlerin artmasına bağlı olarak oraya biz fabrika mı kuruyoruz? Yoksa fabrika orada var olduğu için insanlar oraya çalışmaya mı geliyor? Evet, soruda cevabımız Ceyhan arkadaşlar. Devam ediyoruz. altı numaralı soru. Türkiye haritası. Tarımdan bir soru çekmeye çalıştım. Yani ara ara yokluyorlar bu konuyu. Bu tarımla ilgili e, soru ya da Türkiye ile ilgili bir soru sorulduğunda genel olarak Türkiye'de yer şekillerinin dağlık engebeli olması, bak dağlık engebeli olması, düzlük olması, e, bunlar soru olarak gelir. Nüfusun kalabalık seyrek olduğu yerler gibi. Buradaki soru şu. Türkiye haritası üzerinde görülen taralı alanların yer şekilleri, iklim koşulları düşünüldüğünde yörelerin tarımsal faaliyetiyle ilgili hangisi söylenemez diyor. Arkadaşlar burası Karadeniz. Karadeniz dağlık engebeli bir ülkedir. Karadeniz'de her mevsim yağış vardır. Bunları unutmayın. Peki söylenemez. Arkadaşlar Nadas'a gerek duyulmaz. Evet, çünkü Karadeniz'de yeteri kadar su vardır. Nadas'ın en önemli gerekçesi su yetersizliğidir. Eşittir İç Anadolu. İyi bir yöntem değildir. Toprağa bir yıl ekiyorsun, bir yıl boş bırakıyorsun. Tamam mı? Tarımda makine kullanımına elverişli arazi azdır. Çünkü Karadeniz dağlık engebeli. Fındık ve mısır üretimi yapılmaktadır. E, Karadeniz deyince birçok insan için akla gelen ilk ifadelerden biri fındıktır. E, mısır da yapılır arkadaşlar. Hatta mısırın en uygun olduğu bölgedir ama en çok Akdeniz'de yapılır ticari.
Hocam Karadeniz'de her mevsim yağış olduğu için özellikle yaz kuraklığını seven buğday, pamuk tarzı ürünlerin yetişmesi elverişsizdir. Bu da doğru. Hocam cevabımız Ceyhan. Neden? Seracılığın en çok yapıldığı yöredir. Seracılık en çok Akdeniz'de yapılır. Karadeniz bölgesindeki yoğun bulutluluk serayı olumsuz etkiler. Tamam mı? İç Anadolu bölgesi bak normalde sıcaktır ama İç Anadolu'da kışların soğuk olması serayı olumsuz etkiler. Karadeniz'de de güneşlenme süresinin az olması, bulutluluğun fazla olması olumsuz etkiler. Cevabımız Ceyhan. Peki geldik yedi numaralı soruya. yedi numaralı soruda dünya üzerinde genel olarak yılda bin milimetre ve üzerinde yağış alan yerler fazla yağış alan yerler olarak tanımlanır. Bu yerlerde bol yağışa bağlı olarak bitkiler gelişir ve çeşitlenir. Biyoçeşitliliğin artmasına neden olur. O zaman diyor ki sana verilen yerlerden hangisinde biyoçeşitlilik bakımından daha e, zengin yerlere örnek gösterilemez? Sınav heyecanıyla yanlış okursan sıkıntı yaşarsın. Gösterilemez. Peki ekvatorumuzu herhalde tartışmaya açmayacağız. Biyoçeşitliliğin en fazla olduğu yerler. Zaten şuraya da dikkat et. Bak öncülde demiş yağış falan diyor arkadaşlar. Peki Hindistan muson bölgesi. E kimse yine itiraz etmeyecek. Muson yağışları. Endonezya'nın işte Borneo adası falan şuralar mesela. Sonra hocam Avrupa'nın batısı okyanusal iklim. Yağış koşulları çok iyi. Kanada'nın batısı buralar okyanusal iklim. Yağış koşullarımız iyi. Biyoçeşitlilik fazla. E peki sürekli diyoruz ki derslerimizde bak nokta noktayla vermiş arkadaşlar. Hocam burası neresidir? Burası otuz derece enlemidir. Güney yarımküredeki kıtaların batılarında soğuk su akıntılarının da etkisiyle ve dünyanın günlük hareketinin etkisiyle burada çöl vardır. İşte çölü biliyorsan bak bu soruyu yapıyorsun. Cevap beş arkadaşlar. Biyom biraz değiştirerek sormuş ama fark etmiyor. Evet, bir başka biyom sorusu. Yukarıdaki haritada işaretli bölgelerden hangi biyoma ait bitki örtüsü yanlış yerde gösterilmiştir? Bak ne kadar isabet oldu. İki soru birbirini destekliyor. Hani bir şeyler öğrenmeniz açısından. Şurada gördüğünüz bölümler arkadaşlar soğuk tundra ile ilgili hiçbir sıkıntımız yok. Hocam Şu bölge için Ümitburnu'nun Kap bölgesinin olduğu yerde Akdeniz iklimi görülecek. Hocam şu çarpı işaretini koyduğunuz yer ekvatoral iklim, tropikal yağmur ormanı biyomu. Bunun biraz yukarısı biraz aşağısı savan. Peki şu kaktüs yazan yere bakıyoruz şimdi. Şuradan bir tane çizdik otuz derece, yirmi üç dereceleri dönence çöllerini. E bir tane de buraya çizdik. Hocam bu dönence çöllerinin olduğu yerler. E bak yukarıda Büyük Sahra, C L M, Cezayir, Libya, Mısır, kaktüs doğru yazmış. E aşağıda şimdi anlattım. Avustralya'nın iç kesimleri, buralar çöl. Arkadaşlar burada orman olur mu? Olmaz. Sorumuzun cevabı Ceyhan dedik ve dokuz numaralı soruya geldik. dokuz numaralı soru, genelde nüfus takılıyordum bu aralar. Bir de nüfus politikası takılalım dedik. Belki o taraftan sorarlar. Dünya haritasında numaralandırılarak gösterilen alanlarda hangi tür nüfus politikası uygulanmaktadır? Şimdi verilen yerlerle ilgili biraz harita bilgin varsa bir numaralı yer Amerika'dır. Amerika gelişmiş ülkedir. Genç nüfusla ilgili sıkıntıları vardır ve Amerika nüfusu kesinlikle arttırmaya çalışacak. Yani bir arttırmaya çalışacak arkadaşlar. Tamam mı? Peki burayı bulduk. iki numaralı yer Meksika, üç numaralı yer Çin. Şimdi burada Çin için genel anlamda nüfus artış hızını azaltma yönünde meyil gösterecek. Meksika için de nüfusun niteliğini ve niceliğini iyileştirme. Ancak burada söyleyeyim, iki binli yıllardan itibaren, iki bin beş, iki bin onlardan itibaren Çin bu azaltma politikasını bir kenara bıraktı. Onu da bilin. Bilmenizde fayda var. Sorumuzun cevabı Adana ee, dedik ve geldik on numaralı soru. Nüfus piramidi. Hocam zaten büyük bir ipucuyu bana vermiş. İngiltere. Velev ki vermeseydi. Şurada arkadaşlar bir nokta sekizler var, bakın bir nokta ikiler. Piramit olarak düşündüğümüzde şöyle bir görüntü ortaya çıkıyor. Yani bir otuz, otuz beş, kırk yıl önce doğum oranları fena değilmiş ama sonradan durağanlaşmış, hatta hafif böyle azalmaya doğru. Kısaca yakalaman gereken ne? Hocam bu gelişmiş ülke. İngiltere ulaşılamaz.
Yukarıda verilen nüfus grafiğine bakarak bu ülkede ortalama yaşam süresi uzundur diyebilir miyim arkadaşlar? altmış dörtteki, altmış dokuzdaki, yetmiş dörtteki yaşlı nüfus oranına bakın. Nereden baksan çocuk nüfusa kadar geliyor yani oran. O zaman ortalama yaşam süresi uzundur. Hocam gelişmiş ülke ise üçüncül faaliyet diyor arkadaşlar. bir, iki, üç. bir tarım öğren hatırla. iki sanayi, üç hizmet. Gelişmiş ülkelerde hizmet fazladır. Sonra demografik yatırımlara olan ihtiyaç azdır. Çünkü bu ülkede genç nüfus çok fazla yok arkadaşlar. Onun için nüfusa yapılan yatırım azdır. Lütfen bu maddeyi de bilelim. Konusu geldiği için söylüyorum. Demografik yatırımların çok olması ülke için iyi bir şey değil zaten. Genç nüfus fazlaysa çok oluyor. Ama İngiltere'de zaten genç nüfus az. Peki ortanca yaş medyan yüksektir. Evet yüksektir çünkü bu gelişmiş ülke. Yani şöyle nüfusu dizdiğimiz zaman yukarıdan aşağıya arkadaşlar en ortadaki kalan grubun yaş ortalaması yüksektir. Geri kalmış ülkelerde düşüktür. Peki hocam D'yi niye atladınız? Arkadaşlar bana bir grafik vermiş. İngiltere demiş. Sonra da aritmetik nüfus yoğunluğu demiş. Aritmetik nüfus yoğunluğunu bulmak için toplam nüfus bölü yüz ölçümü. Çok sık çıkar, haberiniz olsun. Ben yüz ölçümüne sahip değilim ki. Yüz ölçümüne sahip değilsem bu grafikteki bilgilere göre aritmetik nüfus yoğunluğu azdır çoktur diyemem. Cevap Denizli. Evet, on bir numaralı soru. Coğrafya öğretmeni on bir C sınıfına nüfus artış hızının düşmesi sonucunda ortaya çıkacak olumsuz sonuçlar nelerdir diye sormuş. Öyle bir ülke düşün ki nüfus artış hızı düşecek ve bu olumsuzluk yaratacak. Arkadaşlar ben gelişmiş ülke olmalıyım. Çünkü ben gelişmiş ülkede nüfusa ihtiyacım var. Ve burada nüfus azalıyor. Bu bana negatiflik yaratacak. Kişi başına düşen milli gelir artar. Ben neyi arıyorum? Olumsuz. Arkadaşlar bu olumlu bir görüntü. Evet, yaşlı nüfusun az olması, şey yaşlı nüfusum artıyor, genç nüfusum azalıyor. Bu olumsuz bir durum gelişmiş ülke için. Hocam yaşam düzeyinin yükselmesi negatif bir şey değil ki, pozitif bir şey. İş gücü potansiyeli azalır. Arkadaşlar nüfus hep yaşlı. Doğru dürüst çalışabilecek nüfus yok. O zaman ben şu Gülşah'ı da daire içerisine alırım. Bebek ve annelerin sağlık düzeyi yükselir. E sen zaten gelişmiş ülkesin. Ve bu olay pozitif.
Zafer pozitif. Beyza pozitif. Kübra ile Gülşah negatif. Kim için? Özellikle gelişmiş ülke için. Kübra, Gülşah nerede? C seçeneği dedik ve devam ediyoruz. on iki numaralı soru. Nüfus artış hızını yükseltmeye yönelik politikalar izleyen bir ülke. Yakalayacağın nokta şu. Hocam nüfus artış hızını yükseltmeye çalışıyormuş. Yani hocam bu ülke nüfus istiyor, genç nüfus istiyor. Bu ülke gelişmiş ülkedir. İngiltere'dir, Almanya'dır, Belçika'dır, Hollanda'dır. Nijerya değildir, Endonezya değildir arkadaşlar. O zaman diyor ki hangisi kesinlikle söylenebilir diyor. Tamam mı? Kesinlikle e, söylenebilir. Aritmetik nüfus yoğunluğu çoktur. <coughs> Kusura bakmayın. Aritmetik nüfus yoğunluğu çoktur. Arkadaşlar yüz ölçümünü bilmiyorum. Bak yüz ölçümünü bilmiyorsam böyle bir şey söyleyemem. Ve ben yükseltmeye çalışacağım. Bunu unutma. Hocam toplam nüfus azdır, çoktur. Bununla ilgili bir şey söyleyemem. Ben yaşlı nüfus oranı azdır. Arkadaşlar gelişmiş ülkesin sen. Arttırmaya çalışıyorsun. Yaşlı nüfus oranın az olamaz. Çok. Hocam ölüm oranı yüksektir. Gelişmiş ülkesin ölüm oranının yüksek olamaz. Peki nedir? Bu ülke nüfus artış hızını arttırmaya çalışıyorsa demek ki doğum oranları çok düşük. Genç nüfus istiyor demek. Sorumuzun cevabı Bursa. Evet, geldik arkadaşlar doğal afetle ilgili bir soru. Araya bakın, bazı konularla ilgili birer ikişer soru atıyorum. Neden? Soru kalıplarını görün. İhtimali yüksek. Mesela orada nüfustan bir nüfus politikası sorusu çözdük. Bir piramit çözdük. Böyle düşünün. Evet, doğal afetlerle ilgili bir işaretleme. Tamam. Yeni soru trendi bu. Haberiniz olsun. Tek deprem şuradadır demiyor. Diyor ki bak deprem, su baskını, tropikal, kasırga, fırtına. Üç tane konuyu bileceksin burada. Şimdi arkadaşlar öncesinde hocam ben şuradan şöyle bir diyelim ki çizdik. Bak çizdik. Ne kadar güzel çizgileri bildiğin zaman soruları yapmak çok kolay arkadaşlar. Hocam bu neydi? Bu depremdi. Peki güzel insanlar, rengi e, değiştirelim. Rengi değil. Benim bir de benim şöyle dikkatli çizmeye çalışayım yaklaşık olarak arkadaşlar. otuz derece enlemlerim var ya, buralarda bakın şuralarda şöyle gelsin.
Hocam bir de şu Meksika körfezinin olduğu yerlerde, buralarda tropikal fırtına var. Tamam. Peki hocam bir de su baskınları, taşkınlar demiş. Musonlar, Hindistan, Bangladeş, maviyle işaretlediğim yer. Şimdi bakıyoruz. Soruyu toparlayalım şimdi. Neyini toparlayalım? Şu pembe rengi alalım. Bir, K'nın olduğu yer. Burada üçünün yani sarı, mavi, kahverenginin kesiştiği bir yer mi? Hayır. N, e zaten depremden devre dışı kaldı. M arkadaşlar sahra, çöl. Hocam L, Amazon su baskını var tamam ama burada deprem. Hayır, böyle bir şey yok. Burada üçünün de kesiştiği yer burası arkadaşlar. Üçünün de kesiştiği yer burası. Temizlersek o zaman sorumuzun cevabı o. Kesinlikle öğrenin. Önemli bir soru, haberiniz olsun. Peki on dört numaralı soru. Aşağıda heyelan oluşumunda etkili olan faktörler verilmiş. Diyor ki yamaç eğimi, yağış miktarı, tabakaların uzanış doğrultusu, kaya ve toprağın cinsi. İzohipsler verilmiş. Buna göre yağış miktarı, tabaka doğrultuları, toprak cinsi benzer. Aşağıda yer şekli özellikleri görülen yörlerden hangisinde heyelan oluşma olasılığı daha yüksektir? Diyor ki bak yağış, tabaka, toprak benzer diyor arkadaşlar. Şunlar devre dışı kaldı. Ben o zaman neye bakacağım? Yamaç eğimine. Yamaç eğimine baktığımda burada izohipslerin birbirine en yakın, eğimin en fazla olabileceği yer Edirne'dir. Burada bir tepe görüntüsü var zaten. Şurada gösterdiğim yerler yamaç olarak nitelendirebilirsin. Buralarda heyelan riski fazladır diyebiliyoruz. Ve geldik bugünkü A Y T denememizin son sorusuna. Bundan sonra arkadaşlar dediğim gibi Haziran ayının biri yirmisine kadar her gün on beş T Y T, on beş A Y T soru çözümü yapacağım. Araya sıkıştırın. Bir de ilk fırsatta bir ya da iki gün içerisinde A Y T coğrafya, T Y T coğrafyadan ne çıkar? Birinci videom bu olacak. İkinci videoda hızlı bir tekrar videosu çekeceğim. Haberiniz olsun. İçinde bol harita konularının olduğu. Evet, Öznur öğretmen sınıfında bulunan öğrencilerden Begüm'den şiddetli depremlerin, Nesibe'den heyelanın, Özgü'den çığ olaylarının meydana geldiği yörelere örnek vermesini istemiş. İşte sen burada ne yapacaksın? Hocam benim bir Türkiye haritam olsun. Ben bu Türkiye haritasında şöyle Hatay'ın olduğu yerden Van Gölü'ne doğru bir dafı çizeyim. Şuradan arkadaşlar bir kafı çizeyim. Şuradan da Batı Anadolu Ege'deki da, e, bafı çizelim. Şimdi burada diyor ki e, şiddetli deprem diyor. Şöyle bakıyorum. Şöyle İşaretleyelim. Bunlar deprem kuşağına girebilir. Sonra diyor ki hocam e, heyelanların Nesibe'den heyelan diyecek. Arkadaşlar heyelan diyecekse Türkiye'de ağırlıklı olarak ben nereye geleceğim? Karadeniz bölgesine geleceğim. Şimdi üç tane vardı bak. Trabzon, Trabzon yoluna devam ediyor. İzmir biraz geride kaldı burada. Devre dışı kaldı. Peki üçüncüye gelelim. Çığ olayları arkadaşlar. Edirne dediğin yer şurada. Ergene Havzası, Edirne, buralar düzlük. Kim geldi? Bingöl. İşte sana soru çözümü. Denizli. Tamam mı? Evet sevgili gençler, bir başka videoda görüşmek üzere. Lütfen kanalımıza destek olalım. Like atalım, yorum yazalım. İstediğiniz, arzu ettiğiniz konular, haritalı konular varsa bunları belirtin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.